Yok kardeşim satmayayım. Zorlanma. Başka yemek yiyecek yer mi bulamamış? Geçsin orada yesin. Benim dükkanımda işi yok. Zaten benim derdim başımdan aşmış. Olan sabahın köründe kalkmış. Hiçbir şey yokmuş gibi işe gitmiş. Hayır, o kızı her gördüğünde yarısı yeniden depreşecek. Ben evladıma mı yanayım, bununla mı uğraşayım ya? Sevi.
Anne vallahi ben nazikçe söyledim gitmedi. Ne yapayım, kovayım mı? Yapamam ben.
Ay, Sultan abla, vallahi ben uğraşamam.
Gülendam sen de gerekli gereksiz her şeye salça ol. Lazım olduğunda da olma. Ben hallederim. İç çorbanı. Para da istemez. Bir daha da gözüme gözükme.
Ayran aşı. Unutmamışsın sevdiğimi.
Ben hiçbir şey unutmam Asuman. İyi de kötüyü de.
Ver elini öpeyim ha? Barışalım. Olmaz mı?
Ablam, baksana bir şunlara. Biri olmadan diğeri oluyor mu hiç? Masada tek başına biberliksiz bir tuzluk gördüğünde sen de kolu kanadı kırık bir kuşmuş gibi hissediyor musun onu? Ablam hemen sinir yapma. Anlatacağım şimdi ben sana ne demek istediğimi. Bizim Fırat'ımız diyorum. Bir başına biberliksiz bir tuzluk gibi mi geçirecek ömrü hayatını?
Gülendam, nasıl çalışıyor senin o kafan? Bir anlatsana bana.
Ay ablam, bunu ben de çok merak ettim biliyor musun? Sonra lisedeyken araştırmaya başladım. İnternet çağıyla birlikte de cevabı buldum. Benim duygusal zekam çok yüksekmiş. I Q'm yani. O yüzden ben böyleyim. Misal sen buna bakınca ne görüyorsun? Bir tuzluk. Ama ben masalarda bir başına oturan terk edilmiş Fıratlar görüyorum. Deyzem, ben neden hep terk ediliyorum? Ablam, o sinirli bakışlarını bana değil, Naz'a göstereceksin. Tam karşında. Konuş ablam onunla. Dök içini, sal içindekileri.
Bana bak, sen kimsin? Benim dağ gibi Fırat'ımı terk edersin. Saygısız. Benim oğlum oyuncak mı? Bencil, düşüncesiz. Sen nasıl kırarsın benim Fırat'ımın kalbini ya? Şımarık şey.
Ablam biz bu canlandırmamıza biraz ara verelim.
Oh, vallahi çok iyi geldi.
Kızım dur daha. Yeni kendime geleyim, yeni açılayım yani. Gel buraya. Bak. Şşt. Küstah kız. Seni şımarık seni. Yaşattığını yaşa inşallah. Şımarık.
Ablam hep yanlış anladın işaretleri.
Ne işareti kız?
Ablam. <laughs>
Hazım Bey?
Sultanım, uygunsanız biraz yürüyebilir miyiz? Konuşmamız gereken önemli bir konu vardı.
Sadece bir konu mu? Ablam yürüyelim diyor. Burası küçük bir mahalle. Hayır lafsız olur. Seni koruyamam yani.
Tabii Hazım Bey, geliyorum.
Böyle özel bir sosa sözde Antep dokunuşu yaptığını düşünen Fırat Şef, başarısızlığın tadına bakmalı. Sonuç olarak Fransız lokantası ambiyansı yakalayacağınızı düşünerek gideceğiniz bu restoranın bir hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. Ah Naz, ah!
Abi, misafirim var. Yalnız annem dükkanda, o gelmeden gitse iyi olur.
Hangisi? Şey yani kim geldi?
İyi akşamlar. Ben uzun uzun düşündüm. Bence aramızdaki bu saçma savaşa bir son vermeliyiz. Sonuçta ne ikimize faydası var ne de kariyerlerimize, öyle değil mi? O yüzden ikimize bir ateşkes yemeği hazırladım. Korkma canım, seni zehirlemeyeceğim. Afiyet olsun.
Bana zarar vereceğini bile bile yiyorum hem de. Çünkü senin için her şeye değer. Her türlü acıya razıyım. Yeter ki içinde büyüttüğün öfken dinsin artık. Tekrar bana aşkla baksın gözlerin.
Bana güvendiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Kandırılmanın tadı bambaşka. Hele senin elinin lezzetiyle birleşince. Hmm.
Ah oğlum sen ne yedin de bu hale geldin oğlum ah. Dayan, dayan az kaldı. Az kaldı hastaneye değil mi? Az kaldı oğlum, az kaldı, az kaldı.
Alo?
Alo, duydun mu olanları?
Yo, ne olmuş?
Fırat'ı hastaneye kaldırmışlar.
Aa, geçmiş olsun. Önemli bir şey yok değil mi?
Yok dedi Ergin de şey diyecektim yarın en azından sen erken gelir misin restorana?
Ay bir gün kafamı dinleyeceğim desene.
Bana bak. Naz, bu işte parmağın yok senin değil mi? Ha?
Ee, Şebnemciğim babam çağırıyor. Ben kapatıyorum, yarın konuşuruz tamam mı? Görüşürüz.
Hay Allah'ım yarabbim. Oğlum niye acele ettin? Bari serum bitseydi.
Teyzem, üçüncü defa serum taktılar. Daraldım artık. Ben şimdi yukarı çıkar yatarım.
Allah'ım yarabbim.
Abi iyi misin?
İyiyim, merak etme.
Hayır ben doktorun dediğinden hiçbir şey anlamadım. Şimdi gıda zehirlenmesi miymiş bu?
He ablam he. Gıda zehirlenmesiymiş. Doktor öyle söyledi.
Ya ne yapıyorsunuz? Girsenize içeri.
Hayır kimseye dokunmadı. Hepimiz aynı şey. Bir tek sana mı dokundu yani? Hepimiz aynı şey yedik.
Ya abicim Sultan ablamın yanında demeyeyim, demeyeyim, demeyeyim diyorum da. Yani insan bile bile o yemekleri yer mi Rafım ya? Sen kendini öldürmek mi istiyorsun ya?
Kardeşim, aşık adam sevdiğinin elinden zehir olsa yer. Değil mi?
Değil mi? İşi sulandırma Ergin. O iş öyle değil. Bak Rafım, bu işin sonu nereye varacak? Ha? Bak bu işin şakası makası kalmadı artık. Birinizden birinin canı fena yanacak. Ben sana diyeyim.
Vallahi bence de öyle Mirza. Ama ben dursam Naz durmuyor. Öfkesi geçene kadar da duracağı benzemiyor. Olan da hepimize olur. Size, bize, ailelere, Şebnem'e.
Şebnem'e. Hayatımda ilk defa böyle bir şey söyleyeceğim. Ya da söylemiyorum.
Niye la? Söylesene, niye söylemiyorsun?
Tamam lan söylüyorum. Mirza haklı.
Ee, çok komikmiş.
Her ne şekilde olursa olsun senin bu işi halletmen lazım kardeşim. Oldu mu?
Oldu.
Eyvallah Rıfkılarım.
Pijamanda...
Ben hallederim. Çıkın artık hadi.
Halledersin değil mi?
Haydi Rıfkılarım haydi.
Halleder, halleder. Hadi geçmiş olsun.
Eyvallah. Teslimata önem verdiğim için kimseye güvenemedim. Ben götürmek istedim. Sen de aynı şekilde düşünmüşsün ki kimseye taşıtmıyorsun pastayı anlaşılan.
Naz Hanım, iyi misiniz? İyi misiniz? Naz Hanım, Naz Hanım. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Yenisini yapmam gerekiyor sadece.
Yok yok yok, sipariş sahibi olarak teslimatı almış kabul ediyorum.
Yani Sultan ablamın gizli tarifinin yerini nasıl tutabilir ki bir şey?
Ya Gülü öyle diyorsun da adam bana sizinkinin aynısıydı falan da dedi.
Nasıl olur oğlum? O tarif bizim aile sırrımız.
Ay mümkünatı yok ablam. Ama bak istersen ben bu gizemi çözerim.
Çözersin Gülendam. Ya şimdiye kadar o kadar çok gizem çözdün ki o yüzden her gün yenisiyle uğraşıyoruz.
Yalnız bu dükkanın adı da sizin içinizi gıdıklamıyor mu? Antep, Sultan, Antep'in sultanı. Bak bu işte bende. Ben bu gizemi de çözerim.
Açılın. Paridi Şarma geliyor. Buyurun. Buyurun. Paris. Açın, açın.
Ee, efendim iyi günler.
Ne kırmızı halı bir şey ya.
Sırayla alıyoruz. Beklemek istiyorsanız sıranın arkasına geçmeniz gerekiyor.
Yalnız bizim rezervasyonumuz var.
Bir yanlışınız olmalı sanırım. Bugün açılış günü olduğu için sadece davetlileri kabul edebiliyoruz.
Tamam işte ben de onu diyorum. Biz davetliyiz.
Peki isminiz?
Ee, Hint sefaretinden Paridi Sharma ve bendeniz tercümanı Atilla Devir. Atilla Devir, Paridi Sharma.
E, beyefendi listede öyle biri yok.
Kesin bir yanlışlık olmalı. Bir daha bakar mısınız? Paridi Sharma, Atilla Devir.
E, iki kere baktım beyefendi, öyle bir isim yok.
Yeli zerdeka, mobile deko,
Avazam Mehmet Paridi Sharma.
Fulazerto bacini.
Beğendin mi yaptığını? Büyükelçiliği arıyor. Diplomatik bir kriz çıkmasını istemiyorsanız bizi hemen oturtmalısınız.
Efendim e, kusura bakmayın. Buyurun şöyle geçin. Şöyle geçin buyurun. Buyurun buyurun buyurun.
Buyurun. Buyurun Paridi Sharma. Buyurun. Bize hemen iki tane spesiyel kebaplarınızdan getirir misiniz?
Hemen geliyor efendim.
Masa boşalmış.
Kebap.
Ay bak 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 bak. Nasıl götürüyorlar löp löp etleri. Aklım almıyor. Bu kebabın bizimkinden iyi olma ihtimali yok yani. Mümkünatı yok. Aa, kıçı kırık Hayriye de burada. Yazıklar olsun.
Gülendam Hanım, aslında ben daha değişik şartlarda sizinle tanışmak isterdim.
Ya, ben hiç istemezdim.
Ya. Hı?
Zira şimdiki şartlar gayet kışkırtıcı. İki düşman ailedeki aşıklar. Hadi itiraf edin Atilla Bey. Siz de kapıldınız değil mi? Menekşe kokulu Meltem'ime.
Müsaadenizle efendim. Afiyet olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Olamaz. Mümkünatı yok.
Ne olamaz Gülendam Hanım, ne oldu?
Gülendam Hanım.
Ah, ablam.
Kızım bu ne hal?
Gülü bu halin ne?
Sultan ablam felaket.
Gülü bir dur bir soluklan.
Kızım kıpkırmızı olmuşsun, ne oldu?
Ablam tarif, tarifimizi çalmışlar. Alçaklar. Gizli rakibimiz senin gizli tarifini çalmış.
Ay yok canım, olamaz, mümkün değil. Olmaz.
Ablam bir numaralı delil elimde. Bak.
Şimdi şurası.
Hiç gerek yok canım. Ben ona kendi kreasyonumdan verdim. Gelinimiz biraz fashion görsün.
Ya bunlar bana pek olmadı sanki.
Ay benim kadar iyi taşıyamadın tabii. Ama üzülme tatlım. Bütün kadınların kaderi bu. Bak şununla tamamlarsak olacak.
E, bence biz senin kaderini değiştirelim. Olur mu? Al şunu. Hadi.
Çelimsiz, zayıf, sızgı. Ablam, bu kız bizim sinerjik ve samimi mahalle hayatımıza özenip bizim eve çökmeye kalkmasın.
Yok daha neler.
Ay ablam, İster misin? Gönül ferman dinlemesin. Bu Naz'la Fırat işi pişirsin. Sonra bu kızın ex damat gelip Fırat'ı üçüncü sayfaya haber yapsın. Ay ablam, Allah muhafaza.
Allah korusun.
<gasps>
Merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba.
Ee, izin verirseniz ben de yardım edebilir miyim size? Böyle boş boş oturmayı pek sevmiyorum.
Ya tam sana göre bir işim var canım.
Güli, ayıp değil mi kıza ya? Hapishanede mahkum mu bu kız?
Ay Fırat'cığım, niye ayıp olsun? O kadar elemi, kederi var. Ağla, ağla, ağla rahatlar diye düşündüm.
Ya sen bunu bütün iyi niyetinle yaptın yani, öyle mi?
Oğlum, kız yardım etmek istedi. Biz de ona iş verdik. Ya çok üzülüyorsan kızın haline, bıraksın soğanları, evine gitsin.
Ya siz ne taktınız bu kızın gitmesine? Kendisini iyi hissedince gider.
Yabancı bir kızın mesuliyetini almak istemeyeyim çünkü.
Tamam. Aradı zaten arkadaşını, gelip alacakmış. Siz de rahat edersiniz.
Ha, iyi.